Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yiğit Çalışkan, yepyeni bir Zula videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün rekabet oynuyoruz takımla birlikte. Evet, takımı rekabet maçında enfes bir şekilde trolleyeceğim, yılanlık yapacağım, onları kışkırtacağım. Bakalım neler olacak. Şimdi videoya geçelim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni Yiğit Çalışkan çizgi olarak takip etmeyi unutmayın. Maça geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda troll bir iki rounddan sonra başlayacak.
Bu barcalar iyi oynuyor lan.
Şimdi normal oynayalım bir. Çocuklar
E, Emre.
B yol kontrolünü alıyorum.
anlamasın.
Emre B B. Bombalayalım oralara bir.
İkili bombam da bitmiş, lanet olsun ya.
Nereye bombalayacaksın?
Abi birinci ninja.
Tamam ben de şeyi... İkiyi mi bombalayayım şeyi mi?
İkinci ninja.
Ben şeyi bombalıyorum ya.
Yılan, yılan.
Kafa buzu.
Tamam.
At. At.
Attım.
Yemedi.
Yemedi.
Kuruyorum, kuruyorum bombayı, kuruyorum.
Kur kanka.
Kaç. Bu ne oğlum? Bunlar ne yapıyor? Protesto mu ediyor?
Traktör arkası.
Şöyle oradan kes, ben burada tutuyorum.
Ah öldüm.
Bravo.
Şeyde traktör al kalabalık lan o taraf. Yiğit gösterme şansı iple seni kesiyor orada. Tam karşına. Şans.
Evet arkadaşlar, info verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ha şimdi avcıyı izleyin.
Ha üçü de burada ya. Üçü de traktör.
Bak avcıyı izle, bak avcıya av, avcıya bak şimdi, avcıya bak bak bak.
Üçü de traktör. İki inşaat, iki inşaat.
Aa, avcı. La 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 la.
Ya.
Avcı. Avcı. <laughs>
Ya sus bir be.
<laughs> Ya Yiğit.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Ya ya.
Şimdi başlıyoruz trole.
Abi. Şey, Okan.
Hadi beyler, let's go. Hadi Emre.
Okan.
Şimdi avcının üstüne oynayacağım biraz.
Bekle bekle bekle. Hep beraber. Geç Emre.
Hadi babacım at.
Bir, iki, üç atın. Yemedi lan.
Oturdu. İkinci şey nereye attım bilmiyorum.
İkinci nice attın lan. Ya Yiğit bak bak başımdan.
Ah. Ya Yiğit blok atma bunu ya.
İnşaat.
Git ya.
İnşaat.
Avcı.
Ya ananın.
Ya Yiğit. Ya yapacağın iş. Ya Yiğit.
Avcı.
Okan sen ne yapıyorsun amına?
<laughs> Yiğit yapacağın iş.
Abi birinci ninja. Birinci ninja. Ya Yiğit.
Ya ya.
Allah'ını seviyorsan ya.
<laughs>
Ne ya?
Ya bak gece gece benim başım belaya sokma ya. Ya böyle bir şey olmaz ya. Ya abi şöyle bir estağfurullah ya.
Evet, avcı sinirlenmeye başladı. Tamam tamam hadi.
Yiğit.
Tamam tamam hadi.
Kanka bak al Allah'ını
Tamam gel hadi.
Tamam tamam.
seviyorsan ya.
Tamam tamam.
Bu salak.
Ş- şeyi bombalayacağım. Balkonu bombalıyorum.
Şimdi birazcık daha hard bir troll geliyor arkadaşlar.
Helal.
Avcının üstüne oynuyoruz.
Ulan balkonda. Ulan tam Emre.
Avcı fena.
Okan geç. Bombanı at. Bir. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ya Yiğit bir eğilsene kardeşim bak. Cross'umu alamadım. Ya of.
Ya Yiğit hep.
Z X D öldü.
Bir de blok atın amına koyayım ya.
Ya Yiğit ben çıkıyorum ya.
Şu an çıldırmış bulunmaktalar. Avcı özellikle. Avcı şu anda çıldırmış bulunuyor. T S'den falan da yardırıyorlar şu anda.
Beyoğlu.
Ya abi alın şunu bak. Aram saat kanka.
Balkon boş.
Ya. Yok yok diyorum ya.
Emre neredesin?
Aa kuruyorum ha.
Emre neredesin?
Ya git git. Ya abi. Gitmiyor. <laughs>
Öldürdün lan bizi, bitirdin lan.
Ya. Ya ama tövbe estağfurullah.
<laughs> Çıkamıyor.
Ya çık şuradan ya.
<laughs> Çıkamıyor.
Avcı ona de ki çık önümden de gerizekalı.
Ya salak mısın sen salak? Abi sen çıldırıyor.
Salak mısın salak?
Aa.
Şu an çıkamıyor buradan.
Ya biri şunu siksin ya.
Hadi.
Oğlum bak Yiğit. <laughs> Yeminle bak sinirimden gülüyorum ya.
Hadi.
İyi.
Tamam çözüyor çözüyor. Ya çöz.
Gel buraya çorlu.
İyi de Allah'ını seviyorsan neden böyle bir şey yapıyorsun? Allah'ını seviyorsan söyle yani. Ne, neyin kafası bu ya? Kaşara benziyor kaşara.
Sen tam bir olmuş bir kaşarsın.
<laughs> Orkun kaçar.
Sis atma. Sis atma.
<laughs> Siz atma.
Eline kaçarım.
Allah.
Ya Yiğit çözüyor dört kişi.
Bir şey diyeceğim avcı.
Söyle.
Ha konuştu.
Ha, avcı.
Amına.
Söyle.
Neden sinirlendin?
<laughs>
Nasıl taktik kanka?
Efsane, bravo avcı.
Şeyde şu
Avcıya troll yapmasam da oynayamıyor ki zaten.
moral mi kaldı amına? Moral mi kaldı?
Eski.
Ya bak oğlum bak ya bak git. İstemiyorum seni. Ama Ya oynayın ya. O, o, kasmayın abi. Oynayın. Bu mal varken oynanmaz. Bu şey değil lan, kırmızı evdeydi.
Ya dur şunu.
Kırmızı. Bu kırmızı evdeydi. Kırmızı evdeydi bu amına.
Ah ah gel lan. Gel gel gel.
Oğlum adam.
Ya.
Al.
Ya.
Okanlar,
B'de adam B'de.
İstiyor bu, istiyor istiyor.
Okan, Okanlar, Okan, kırk
Bak cidden istiyor. He,
Ya mutelayın şunu amına koyayım
altı,
hem de büyük.
ya.
kırk altı Okan.
Korktum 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 amına koyayım.
Avcı Bey, Zula'yı seviyor musunuz Avcı Bey?
Av, avcılar senden sonra hayır.
Gel buraya. <laughs>
Vur bana.
Vay be, kazandık.
Beyler hadi elinize sağlık, ben çıkıyorum.
Aa bak bekle, çıkma çıkma dur. Yiğit'in profile bak.
Diyor.
Abi attın mı?
Attı ya.
Abi sen nasıl bir malsın ya?
Abi klandan attı, inanılmaz.
Atma dedim ya. Tövbe estağfurullah.
Abi klandan attılar. Evet arkadaşlar, klandan attılar. İnanılmaz ya gerçekten. Ben çok eğlendim ama kardeşlerimi seviyorum. Onları biraz trolledim ama siz de umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. <laughs> Bay bay. Avcı bebeğimsin.